Wild Rift çıktığında takım kurarız kanka, beraber oynarız demişti de parayı bulunca tabii o süreçte. Anladım. Canım eyvallah.
Bundan benim niye haberim yok abi? Wild Rift.
Hatırlıyor musun lan siz o muhabbeti?
Niye yine bu şeye bağladın Ego ya? Yeter artık.
Hatırlıyor musun o muhabbeti?
Kardeşim saçma sapan konuşuyorsunuz. Ben sizle nasıl takım kurabilirim ki? Hepiniz YouTuber'sınız. Hepinizin ayrı yayınları var.
Kaos takımı da YouTuber.
Hepinizin...
Siz PUBG oynuyorsunuz beraber.
Biz beraber oynayamıyoruz kanka maalesef. Doch gelmiyor.
Ben
Ya Doh
İşte
gelmiyorum.
hariç oğlum, Doh'u sal.
aynı şekilde Doch gibi bir mevzu daha yaşanmasın diye bu şekilde ayrı bir takım kurmaya karar verdim. Nasıl fikir?
İyi sen misin yavrum? Allah'a emanet.
Çok mantıklı.
Nasıl fikir?
Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Sütten ağzı yananın yoğurdu üfleyerek yermiş ama süt gibi
Aynen. Ama oynarız oğlum, manyaklaşma. Ama ben böyle bir şey kafası olmaz yani, dur şu lige çıkayım orada şunu yapayım kafası olmaz.
Tamam, öpüyorum seni. Ben ciddi, ha ben ciddi oynayacağım işte kanka. Ben ciddi rank kasacağım.
Keyfim bilir kanka, şansım bol olsa ama ben ne diyorum sana, ben de o kafaya girersem diğer çocuklar var, onlarla yaparım.
İyi tamam, öptüm seni.
Osman falan diye bir çocuk var, onlarla.
İyi tamam, hadi bay.
Tamam hadi bakalım.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi öptüm.
Görüşürüz. Bunun için mi çağırdınız?
Ha?
Ben de 30.000 TL'nizi bana hibe edeceksiniz. Bu arada Roket'i unutmadım. Ego satış yaptın. Ben onu yazdım bir köşeye.
Sır sen dedin bana Ersin'e at dedin. Ben de Ersin'e attım at.
Ben öyle bir şey demedim. Bana at dedim sana.
Ne?
Benim etkinliğim var.
Ne? Yayında bana atacaktın, atma dedin. Ersin'e at bari dedin o gün geldiğimde en son.
Bana da at dedim. Yani bırak, zaten sen onu her türlü atacaktın.
Ya inanılmazsın.
Saçmalama. Nerede prim var oradasın.
İnanılmazsın.
Bundan sonra bütün dostlarımı sildim abi.
Ne? Ne?
Ciddiyim.
Kardeşim senin götün başın ayrı oynayınca sen arkandan laf çevirince millet bak.
Barış'ı aradım, telefonu bakmadı. Barış'ı aradım, telefonu bakmadı.
Bana bak.
Seni aradım, telefonuma bakmadınız.
Bana bak. Ananı takım.
Allah iyi demedi. Allah iyi demez böyle işte, çarpılırsın bak.
Bak kardeşim,
Bak çarpılırsın.
bütün YouTuber'lar seni satarken arkadaşın olarak biz kalmıştık bir tek. Eyvallah kardeşim, tanıdık biz de. Biz de tanıdık.
Kanka kanka vallahi benim çevremde bir sen varsın, bir Doch var, başka kimse yok ki. Siz de satarsanız cıktırın gidin yani.
Göt o zaman sen satıyorsun. Oğlum dur, su döktüm ya.
Ben nasıl satıyorum ya?
Caner! Caner! Çabuk koş.